Ay, uzun zaman oldu. Motoru da sattım ya. Ayağım çok kötü, hala acıyor. Burası bayağı bir değişmiş. Değişmesi yönünden iyi buldum. Neyse, çocuklar birazdan gelir. Ben de bari şurada oturup telefona bakayım, ne yapayım. Burada rahat edemedim, küçücük yatak. <laughs> Aa, zil mi çaldı, ben mi yanlış duydum? Telefonumu çantaya koyayım. Tamam. Geldim. Of anne, açmıyorlar işte kapıyı, gidelim. Sıkıldım buradan. <clears throat> Kızım. Kardeşini kreşe bırakacağız, gideceğiz. Of anne, tamam. Geldim. Hoş geldiniz. Ay, hoş bulduk. Acelemiz var biraz da. Sorun değil. Yani özür dilerim, biraz geç baktım ben de. Gel sen yavrucak. Aa, yerimde duramıyorum ben. Adı neydi? O kendisi söyler. Bizim acil gitmemiz lazım. Tövbe tövbe. Adın ne senin bücürük? Benim adımın ne olduğunu bilmiyorsan benim sorunum değil. Diğer arkadaşlarım nerede? Siz ailecek mi yerinizde duramıyorsunuz? Ya sana ne? Allah Allah. Büyüdük zaten artık. Salonun şey de yok. Daha yerinde duramıyorsun. Sen şuraya yat, ben yeni gelen kişilere bakacağım. Oyuncak istiyorum. Al. Of, tamam, sağ ol. Oyuncak, oyuncak. Sabır. Geldim. Aa! Aa! Kaza yaptım. Ay, kusura bakmayın, kızım çok hiperaktiftir de. Bunu daha önceden söylemiş miydim? Evet söylediniz ama bu benim üstüme arabayla gelebilmesi, yani arabayla gelebilir diye bir şey yok yani. Üstüme araba sürdü. Hiperaktifim canım. Hem benim ailem zengin, kolyemi görüyor musun? Yani senin bana her bir kötü bir şey yapışında okulda yani bu kreşten atılırsın. Peki. Araba sürebilir yani, sonuçta daha 2 yaşında ve bu oyuncak araba yani, gördüğünüz gibi tekerlekleri çalışmıyor. Anne hadi sen git arabamı park et. Peki kızım. Kızım gazı bitmiş, doldurayım mı? Sabır.
Kapattım kapıyı. Sen kimsin de benim aileme böyle davranıyorsun? Çıkar bakayım şu kolyeyi. Ya bırak beni. Neyse. Kes, ver şunu. Ya fakirsen alıyorsun yani. Fakir olduğun için mi alıyorsun kolyemi? O kadar mı değerli bu kolye senin için? Ha, ha. Kes, senle hiç uğraşamam. Canım bana niye öyle diyorsun ama? Kes ya. Evet. Tam koydum. <gasps> Oyuncağı bana ver dedim. Aa, tüylerimi çekme. Oyuncağı bana ver yoksa tüylerini çekmeye devam ederim. Hayır, oyuncağımı sana vermeyeceğim. O benim Hello Kitty'li oyuncağım. Bırak beni. Ama çocuğum yapmıyoruz öyle. Yapıyoruz, var mı? Ya ne yapacaksın? Bunu. Aa! Uyu tamam mı, sen biraz dinlen. Demek ki uykun var. Uykun var. İyi misin? Hayır, çok acıyor her yerim. Neyse sen de şu yatağa geç, tamam mı? Tamam. Gel, bu yatak daha rahat zaten, değil mi? Aa evet, teşekkür edeyim abla. Ne demek? Ah, kapı çaldı. Hoş geldiniz. Merhaba. Yay abla. Canım. Özledin mi beni? Çok. Sizi çok sevdiğini söyledi. Ben de özel kreşlere yollamak yerine sizin yanınıza göndermeyi tercih ettim. Çok iyi bakıyormuşsunuz herhalde çocuklara. Teşekkür ederim. Evet, yani biraz ustayımdır bu işte. Çocukları anlayabiliyorum. Ben annesiyim. Sizinle tanışmaktan memnun oldum. Ben de. Dün, galiba dün değil ya. Bir iki ay mı ne oldu? Ben o sırada dedesine yollamıştım. Dedesini hatırlıyorsunuzdur. Evet, kediydi. Ailede hiçbir maymun yok zaten. Benim babam kedi. Ben köpeğim. Maymun yok. Niye maymun oldu hakkında hiçbir fikrimiz yok. Öf, yetişkinlerin konuşmasını dinlemek istemiyorum. Abla ben uyumak istiyorum. Uykum var. Aa, ama uyumak yok. Biz seninle oynayacağız, oyun oynayacağız. Sonra harfleri öğreneceğiz. Ne harfi ya? Oyun yani, oyun gibi bir şey. Aa, peki. Neyse gel. Görüşürüz.
Abla ben uyumak istiyorum. Uyumak yok dedim ya. Neyse arkadaşlarım burada mı? Toplantı yapmak istiyorum ben önden de. Tam çağırayım. Koyun, civciv gelin hadi, arkadaşınız toplantı yapacak mı sizinle? Ay ne toplantısı? Ay yine bu ezik maymun mu ya? Ah ne toplantısı? <gasps> Maymuş! Heh. Kızlar buradasınız. Biz kızız da sen kız mısın? Evet. Maymunlar kız olabiliyor mu ya? <laughs> Ya dalga geçmeyin benimle. <laughs> Aa, yine mi kapı çaldı? Kaç kere daha kapıya bakmam gerekiyor? Aa, oha. Merhaba, ben önceki <laughs> buluşmamızdan biraz yaşlandım tabii ki de ama kızlarım oldu yeni. Onları da size getirmek istedim. İnin hadi çocuklar. Aa, çocuklara böyle davranamazsınız. Davranıyorum. Yapacak bir şey yok. Adları ne? Birdland ve... Senin adın neydi kızım? Mayonez. Birdland ve mayonez. Çok açken yapmışsınız herhalde bu isimleri. Evet. Birdland ve mayonez. Ben niye mayonezi bilmiyorum. Diğeri nerede? Buradayım. Ev tatlıları benim. Sen Bücür hoş geldin, hoş geldin. Ben gidiyorum o zaman. Geçin kızlar içeri. Yay! Öf, bunlarla uğraşmak istemiyorum. Hoş geldin, sen hoş geldin. Hoş bulduk abla. İçeri geç hadi. Herkes orada. Ya bir kişi eksik. Tabii hemen geçeyim. Durun, kapatmayın. Ne? Ben kardeşimi getirdim. Öncekinde ben var mıydım hatırlamıyorum. Adı neydi bunun da hatırlamıyorum. İkinci adını nasıl sesleneyim bari. Marnal. Geldim. Aa kafam. Getirdim kızı. Benim hemen gitmem lazım. Annem çağırıyor. Neyse kendinize iyi bakın. Tövbe estağfurullah. Sen de geldin demek ki. Evet geldim. Sonuncu ben miyim? Evet o kadar geç kaldım. Oo. Ah her gün herkes. Aa Mormiş de geldi. <gasps> Marna seni çok özledim. Ben de seni maymuş. Hoş geldin. Kaç yıldır yoksun? Kaç aydır demek istedin herhalde. Ha? Yani işim vardı.
Saçımı çekme dedim, kulağımı çekme. Öf, tamam. Bunlar kim be? Ha, bunlar benim kardeşlerim. Kardeşlerin de mi getirdin? Seninle uğraşamıyoruz, bir de onlarla mı uğraşacağız? Her zaman böylesindir koyun. Merhaba. Merhaba, ben sizi çok sevdim. En tatlınız benim galiba. <laughs> En büyüğümüz de sen olabilir misin? Kaç yaşındasın sen? Ben 2. Hayır, 3. Oha, ben daha 1,5. Ben de. Hepimiz 1,5 yaşındayız aptallar. <laughs> Ben 2'yim yalnız. Hatta galiba 3,5'um, yani senden büyüğüm. Oha, ben hiç benim yaşımda birini görmemiştim. Kreşe o yaşlarda mı gidiliyor ki? Sen anaokula geçecek yaşı bulmuşsun ama galiba ailen seni geç yazdırıyor. Ben de anlamadım. Şu kim? Şu. O da benim ikizim. 300'üz biz. Doğru. Benim adım da Mayonez ama hiçbirinizle ilgilenmek istemiyorum. Ben uyuyacağım. Hızlı geçsin bugün de. Aa, kardeşin mutsuz mu biraz? Kızgındır. Ben de onun yanına yatayım, uyuyamaz bensiz. Siz üçüzsünüz ama. Beni pek sevmiyorlar. Neyse, ne yapıyoruz?
Çocuklar, oyuncak vakti. Herkes bir oyuncak alıp oynayabilir.
Aa, böyle bir vakit mi vardı? Ben kreşin ne olduğunu bile unuttum. Neyse, oynayalım. Evet. Üf, çekil şuradan be velet. Sen de çekil. Ben en iyisini alacağım. Şu çekil Barbie. Ya onu ben alacaktım. Burada ben ne istiyorsam o olur, tamam mı? Benim annem buranın sahibi. Ya tamam, özür dilerim. Ondan korkmana gerek yok Civciv. Onu bana ver. Civciv istiyordu. Ben de ona vereceğim. Ne? Annemi çağıracağım. Göreceksin. Of, yoruldum. Abla. Ne oldu? O benim istediğim oyuncağı aldı. Sen de başka bir oyuncakla oyna. Olmaz. Benim annem buranın sahibi sana dediğimde gibi. Onu buradan atmasını istiyorum. Ya da oyuncağı bana vermesini. Öyle bir şey yok. Kimse burada kendini hiç kimseden üstün değildir. Ben herkesten üstünüm bir kere. Senden de üstünüm. Annemi arayacağım. Telefonum nerede? Ne telefonu? Sen buraya telefon mu soktun? Evet, ne olmuş?
Sabır. Bak burada deniz anası var. Sen buraya bin. Bu deniz anası değil, Yunus bir kere seni. Bilgisiz. Şimdi bak seni süreceğim. İzle. Woohoo! Aa, çok hızlı. Woohoo! Oha, çok güzel. Yakaladım. Aa, beni bırak. Hayır, oyuna odaklansaydın. <laughs> Seni ben aldım. Ya. Woohoo! Durağımızın sonuna geldik koyun hanımefendi. Bir tur daha at seni köle. Ne? Ablaya öyle davranamazsın bir kere. Ben herkese istediğim gibi davranabilirim. Size ne oluyor? Sana ne oluyor asıl? Senin götün kalkmış.
Ne? Öyle kelimeler kullanmıyoruz. Sen de tam bir salaksın. <gasps> Sen ne diyorsun? Öyle kelimeler kullanmıyorsunuz. Daha bir yaşındasınız.
Ben ikiyim ve o tam bir mal.
Hayır. Ay. Yatın uyuyun ikiniz de. Cezalısınız. Küfür falan yok.
Ya. Abla özür dilerim, kızma lütfen.
Neyse tamam gel.
Yay. Sür bakalım sür.
Sürüyorum.
Beni niye sevmiyorlar ki? Ya ben şu böğürtleni kandırayım da o benim kölem olsun. Sonuçta o biraz saf. Böğürtlen. Aa, efendim koyuncuk. Gel buraya, seninle bir şey konuşacağım. Peki. Ne konuşacaksın benimle? Sana diyeceğim ki onu görüyor musun? Şu kediliği mi? Evet onu. O çok kötü birisi biliyor musun? Sakın ona kanma. Tamam mı? Ama o iyi birine benziyordu. Bence iyi biri. Sen onun içini görememişsin. Hayır, geldi benim saçımı çekti ve bana salak dedi. O ne demek? Sen boş ver bunları. Sen benim dediğimi yap, tamam mı? Bundan sonra biz en iyi arkadaşlarız. Peki arkadaşım.
Aa, sarılmak yok. Temas yok.
Aa, tamam. Virüs kaparım senden sonra. Ne? Bir şey yok canım, hadi gel. Geldim. Ne yapacağız şimdi?
Sen ortalıkta miyav yapma diye bağıracaksın, tamam mı? Ben de seni savunacağım. Tamam.
Ya dur seni salak. Of.
Yay! Ah! Pardon. Miyav yapma ne olur. Mırnav yapma ne olur Mırnav. Ne? Ben bir şey yapmadım ki. Aa,
Çekil maymuş. Ne oldu?
Miyav. Neydi senin adın? Mırnav bana vurdu. Evet ben gördüm, şahidiyim. Geldi onu vurdu abla.
Ne? Gerçek mi bu Mırnav?
Hayır, yalan söylüyorlar.
Ama o zaman koyun niye böyle söylesin ki iki kişiler?
Ne olur yapma Mırnav, bacağıma vurma.
Mırnav gelip benimle konuşur musun?
Ha? Bu bir savaş ilanıdır koyun. Ha, sen mi bana savaş açacaksın? Göreceksin.
Gel buraya Mırnav. Aa!
<laughs> Çak bakalım. İyi işte takım. <laughs> Ben onların ne yaptığını anladım. Sen anladın mı? Ne? Ah, sen git hadi mayonezle falan konuş. Ben size göstereceğim gününüzü.
Bir daha böyle bir şey yapmıyoruz, tamam mı Mırnav?
Ama abla ben yapmadım, bana inanmıyorsun.
Yalan söylemek bir çare kaçış değildir Mırnav. Bunu sana öğretmediler mi? Yalan asla söyleme. Hem çok büyük günah hem de çok kötü bir şey.
Of peki.
Şimdi özür dile arkadaşından gidip.
Tamam. Abla abla duy.
Ne oldu maymuş?
Abla ben o ikisini konuşurken gördüm. Sonra şöyle yaptılar. Bak Mırnav bak bana. İyi işte takım diye böyle birbirlerine el çarpıştılar.
Ne? Yani ne olmuş? Oyun oynuyorlardır belki.
Ama abla bunu sen Mırnav'ı çağırdıktan sonra hemen yaptılar. Yani onlar bu yalan söylüyorlar yani.
Ben bilmiyorum. Onları çağırır mısınız?
Çağırayım. Gelin buraya. Aa Burak bizi. Seninle alakamız yok. Ah, çağırdım abla.
Çağırmamışsın, getirmişsin. Neyse siz gidebilirsiniz.
Tamam.
Hayatımı kurtardığın için çok teşekkür ederim Maymuş. Ben de teşekkür ederim. Yani ben de rica ederim. Hadi gel oyunumuza devam edelim. Ben bu sefer ayıcığım. Ben de kendim olacağım maymun. <laughs>
Yani bir daha küfür falan ya da arkadaşlarınızı kandırmak yok. Çok ayıp, büyük günah ve çok büyük yanlış bu. Ben de az kalsın Miyav'a kızıyordum. Manav. Sizin yüzünüzden bana ne yaptığınızı görüyor musunuz?
Ne anlatıyor ya? Evet, dediğini anlamıyoruz bile. Onu sevme, tamam, o kötü bile. Belli. Neyse hadi gidelim biz, o anlamışız gibi yapalım. Aynen aynen. Ha tamam, biz oynamaya gidiyoruz. Üf, neyse. Pişt Birdland, sana ne diyeceğim biliyor musun? Efendim. İkinci kardeşini de çağır. O zaten kötü biri, onu ben sevdim. Peki mayonez.
Aa, efendim.
Gel buraya. Peki. Beni ama köpeğiniz yapmanıza bir şey yok yani. Sen ikinci başkan yardımcısısın. Sen bizim kölemizsin. Ne? Yani işte yardımcı. Peki. Sen kötülük mü yapmayı seviyorsun? Bayılırım. Ha, sen de benim tarafımdansın. Hangi doğu bölgesindensin? Ben Kürt değilim yalnız. Miniş dünyasındayız. Ha doğru. Ben kutup bölgesindenim, zaten belli oluyor. Ha, kutup bölgesindekiler de zaten çok böyle şeydir yani. Nedir?
Kötüdür yani. Et yiyorlar. Siz ne yiyorsunuz?
Ot. Sen safsın o zaman biraz. Sen herkese kanıyorsundur. Biz öyle değiliz. Belli. Belli mi? Belli. Neyse şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Şimdi bak şöyle. Kanka ne oldu biliyor musun? Sonra işte böyle oldu. <gasps> Bak mayonezi de aralarına çekmiş. Ya maymuş, sen bunlara çok takıyorsun bence. Ne? Yani takma. Arkadaşı olamaz mı koyunun? O ne demek ya? Yalnız mı kalsın diyorum kız. Yani ben hayır tabii ki de ama yani o kötü biri. Kötüler iyi olamaz mı? Of neyse, aklımı karıştırıyorsun. Ben sana küstüm. Böyle bir arkadaş olacaksan arkadaşım olma maymuş. Biraz olgun olun.
Sonra bak şöyle yapacağız. Sen bizi mi dinliyorsun?
Mayonez, sakın onlara kanma. Onların ikisi de kötü.
Benim kötü olmadığımı nereden çıkardın maymuş? Boyuna göre konuş. Ah bak senden uzunum, görüyor musun? Kuyruğunla bile uzun değilsin.
Aa, sen kendine bak yaşlı bunak. Sen onu bana mı dedin? Aa, sakin ol mayonez. Aa, maymuş iyi misin? Aa, bacağım. Hayır direkt kafam.
Kendine bir şey sanma yoksa seni öldürürüm.
Mayonez dur. Hop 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 ayrılın ayrılın. Aa, ne oldu be? Sen niye geldin ne? Bunak.
Kendine güçlü.
Ne bunak mı? Evet başka ne diyecektim? Karınca minnacık bir şeysin zaten. Seni elimle öldürürüm.
Sen bu kelimeleri nereden öğrendin bakayım? Gel maymuş.
Burnum acıyor. Kafam boğazımı sıktı. Ne? Hayır öyle bir şey yapmadım. Yalan söylüyor. Savunsana beni. Doğru söylemiyor. Yalan söylüyor evet.
Ne kadar kötü kardeş bunlar. Sen benimle bir gel mayonez. Sen ama sana herkesin ortasında söyleyeceğim be. Ben az önce bunları kardeşinle de konuştum.
Ne oluyor ya?
Sen neredeydin?
Uyumuşum. Kardeşim ne yaptı?
Birinin maymuşun boğazını sıkmış.
Ne olmuş ki bunda? Biz hep yapıyoruz bunu doğada. Doğada mı?
Siz nerede yaşıyorsunuz?
Kutup bölgesinde. <gasps> Belli olmuyor mu?
Bundan oluyor.
Abla ben sana gerçeği söylüyorum. Söyle. Gerçekten boğazını sıktı, ben gördüm. Ben bundan korkuyorum. Bana da aynısını yapacaklar. <gasps> Ele verdin kardeşlerimi, ele verdin. Beni ele mi verdin? Sen mayonezi ele mi verdin? Aa.
Ne yapacaksınız? Dövecek misiniz?
Aa, hayır.
Sizi cezalandırıyorum. Disiplin yazmamı ister misiniz? Ne disiplini ya, sanki ortaokuldayız. Sizi burada attırmamı ister misiniz?
Hayır.
Eğitimsiz kalmak ister misiniz?
Hayır.
O zaman bir daha böyle bir şey yapmayacaksınız. Annenizi arıyorum.
Hayır lütfen arama. Hayır. Yeni kişiler neden bu kadar kötü ya? Ben de anlamadım. Neyse gel.
Ve işte arkadaşlar video bu kadardı. Uzun zamandır kreş videosu atmıyordum ve gerçekten video çekerken eğlendim. Umarım keyif almışsınızdır siz de. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.